Size anlatacaklarım hayatım boyunca ilk defa yaşamış olduğum şeylerden bir tanesi. Aldatılmak ve ihanet. Aldatılmak ve ihaneti asla kabul etmem, edemem. Şimdi size bazı görüntüler ve yazışmalar göstereceğim. Tabii bazı arkadaşların, bazı insanların yüzüne bakamayacak hale geleceğini biliyorum. Adım kadar da çok eminim buna. Belki de şu an rezil olacağı için de çok kötü bir durumda olduğunu da biliyorum. Yani bazı gerçekler ortaya çıktığı için ve hala da insanlara yalan söylemeye devam ettiği için benim zoruma gidiyor. Yani karşısındaki insanın kendisine yalan söylemesinden hiç hoşlanmayan bir insan, nedense karşısındaki insanlara çok güzel yalanlar konuşuyor. Onları çok güzel elde ediyor. Ve çok güzel de kandırıyor. Şimdi meseleye gelecek olursak, <clears throat> benim çok önceden tanışmış olduğum ve onu çok sevdiğim bir kadın vardı hayatımda. Her şeyden çok seviyordum onu. Gerçekten de çok seviyordum. Yani canımı verebilecek kadar da çok seviyordum. Her şeyden de çok. Ancak bazı nedenlerden, bazı sebeplerden dolayı bana yalanlar söylediğini sezdim. Yalanlar söylediğini hissettim. Her şey buraya kadar çok normal değil mi? Yani şu videonun sıfır iki otuz altı otuz yedi saniyesine kadar beni dinlediniz. Ama artık bu saatten sonra size bazı göstereceğim görüntüleri izleyeceksiniz. Ve o kişi hakkında yorumlara da hepsini belirteceksiniz. Belki bu videoyu izlediğinizde aranızda onu çok iyi